21 yaşında, kaç, kimler 21 yaşında bir el kaldırsın? 20-21'likler bu kimler? Kaçsın? 20. Ya bak sen kadar çocukken, çocuksun sen, gençsin yani, çocuksun derken daha tazesin. Bana göre tazesin de ben 40 yaşındayım. Yanlış anlama yani. Efendim?
Siz de genceciksiniz.
Ben 40'ım hocam, gençliğim kalmış artık yani. <laughs> Kafada saç kalmamış, kalanlar da beyazlamış ama teselli ediyor. Neyse ben kahvaltı benden hocam. <laughs> 20 yaşında adam İstanbul'u fethetmiş. 20 yaşında burayı fethetmiş. Bu delikanlı kadarken. Ama Fatih Sultan Mehmet'in defteri sarayda top çiziyormuş. Şimdi top deyince sen futbol topu anladın olayı. Top değil, top gülle gülle o surları yıkmak için top resmi çizmiş. Defterinde var. 7 yaşındaki defterinde. Manisa'da okurkenki defterinde. Tuğrasını çizmiş, tuğrasını. Yani imzası, tuğrasını 7 yaşında yapmış Fatih. Görüyor musun adamı nasıl yetiştirmişler? 4. Murat kaç yaşında padişah oldu, okudunuz mu? Yok. Bak içindeki camilerimize aynısını yapabiliyor muyuz? Bak şu küçücük camiye, kuş konmamasıyla meşhur. Gel Şehzadebaşı Camii'ye. Orada taşı söküyorlar, tadilat yapılacak. Bütün mimarlar, mühendisler toplanmış. Ya bu taşı sökersek kilit taşıymış o. Nasıl koyacağız yerine? Düşünürlerken mecbur demişler komple açalım. Tüp çıkmış içinden. Cam tüp çıkmış içinden. Duydunuz değil mi bunu? Şehzadebaşı Camii'nde nasıl yapacağını yazmış Mimar Sinan. Anlamış. Bundan sonra gelecekler çözemez bunu demiş. Daha garibini söyleyeyim mi sana? 400 yıl dayanacak mürekkep yapmış adam. Kendi yapmış onu Süleymaniye'de. Öyle değil mi? Eminönü Camisi yok mu karşıda? Bu taraf değil mi? Orası tadilata girdiğinde altta oluklar bulmuşlar. Oluk. Böyle denizin suyu alttan dönüyormuş içeride. Biz onu zannediyoruz kıyıya vuruyor. O caminin temelini açmışlar. Mühendisler anlattı bunu. Ben gidip bakmadım ona. Deniz alttan, caminin altından deveran ediyormuş. Oluklar yapmış. Mühendisler demiş ki bu ne ya böyle, bunu böyle niye dönüyor bu su burada demişler. Kapatmışlar oraları. Kapatmışlar. Cami şişmiş. Sonra şişmiş, tekrar geri açmışlar olukları. Çözememiş mühendis onu niye yaptığını. Selimiye Camisi'ni Edirne'deki demişler ki ya burası gevşek şey, bir bakalım açalım da şu minareler kaymasın, koruyalım biz bunu diye açmışlar. Plan yapmışlar. Japon mühendisler şunlar bunlar demişler ki kelepçe saralım minarelere, çelik kelepçe, bir açmışlar kelepçe var orada. 500 yıl önce. Nerede şimdi bu mimar, var mı böyle bir tane daha adam? Yetişmiyoruz çünkü işimiz boş. Vaktimizi iyi değerlendirmiyoruz. Okumuyoruz. Derdimiz yok. Davamız yok. Derdimiz var. İyi bir para sahibi olalım, iyi bir makam sahibi olalım. Yeni nesil böyle geliyor arkadan. Ama bunu değiştirmek için çalışmamız lazım.
Çünkü hakikat gerçek manada dinimizin de, ehli sünnetin de, devletimizin de tek umudu tutunacağı dal gençler elhamdülillah.